Çok saygın bir ailemizden bir abimiz geldi. İşte çocuğu başka bir dershanede, dedi ki hocam sizinle çocuğumu görüştürmek istiyorum. İşte ben okuldayım, yüzlerce öğrencimi yönlendirebiliyorum. Oğluma bir şey söz geçiremiyorum. Kimlerle görüştürmedim ki hiçbir etki olmadı vesaire gibi yakınıyor. Şimdi ilk ben dedim ki bir gelsin bir sohbet edelim biz de. Oturduğumuzda öğrencimizin kulağında, her bir kulağında 4-5 tane küpe var.
Evet.
Bütün parmaklarında ikişer tane yüzük var. İşte bilezik var. Tabii bu erkek öğrenci. Kız değil yani. Ama çocuk böyle bakıyor hayata. Şimdi ben öyle mutlu oluyor.
Öyle mutlu oluyor.
Bunu anlamak gerekiyor. Empati kurmak gerekiyor. Ben ilk önce bu arkadaşımızla görüştüğümde ilk söylediğim şey şu oldu. Bu takılar sana çok yakışıyor dedim. Çocuk öyle bir gözlerinden yaş akmaya başladı ki Salih Bey. Ne oldu dedim, hayırdır? Diyor ki ben şimdiye kadar bu anlamda kendimi düzeltmek, işte biraz daha fazla başarılı olmak, motive olmak konusunda belki onlarca insanla görüştüm. Her insanla görüştüğümde herkesin ilk söylediği cümle şu: neden bunları takıyorsun? Şimdi siz olaylara neden diye baktığınız zaman asla çözüme gidemezsiniz.
Evet.
Köy kavgalarını hatırlayın. İki aşiret ya da iki aile kavga ettiğinde çocukları yüzünden, tavukları yüzünden, bahçeleri yüzünden işte yaşlılar toplandığında ne olurdu?
Evet.
Ya da şu anda bile mahallelerde yaşıyoruz.
Halen var.
Biri neden böyleydi, biri neden böyleydi diye hep eskisini sorguladıkları zaman çözüm gelmiyor. Onun yerine daha sade, daha net, biraz daha zarif bir kavram.
Gelmiyor.
Nasıl?
Evet.
Nasıl üstesinden gelebilirim? Ben olaya böyle baktım. Bu öğrencimiz bir süre sonra baktım küpelerini de çıkardı, <laughs> işte yüzüklerini de çıkardı. Ya babası 2-3 hafta sonra geldi, dedi ki ne yaptınız bu çocuğa? Ben dedim ki onu koşulsuz kabul ettim.
Evet. Sadece anladım.
Olduğu gibi kabul ettim. Sadece onun yerinde olduğumu düşündüm ve onu anladım dediğiniz gibi.
Aslında hocam çıkarmaya da bilir yani, o konuda da çok diretmemek lazım.
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
Kendisini öyle mi mutlu hissediyor?
Hayır, benim amacım elbette ki onları çıkarmak değildi ama şöyle bir şey var.
O.
Yani insan yaşadığı toplumda bazen dış tepkilerden korkabiliyor.
Tabii, tabii.
İşte madem ki annem istemiyor ben bunu çıkartayım gibi bir şey düşünmüş olabilir. Ama velhasıl hedefimize ulaştık.
Evet.
Hedefimiz onları çıkartmak değildi ama çocuğun ders çalışmasını sağlamaktı, biraz daha başarılı olmasını sağlamaktı. Ve başarılı olduğu gibi hayatını da birazcık da olsa ailesinin de isteklerini kabul ederek biraz daha düzenledi.